Bu sefer daha dikkatli gitmemiz lazım.
Só mexe o bumbum.
Hadi gençler, ölmek yok. Allah! Lan kardeşim lütfen bir şey yapma kardeşim.
beş boy kadar geriden White'ın gayretleri var. Galactica bir kez daha hakim olmayı başardı. Farkı boyuna kadar çıkardı. Transition pes etmiyor koşuda son yüz. Galactica ve Transition burun buruna, yan yana, omuz omuza birincilik mücadelesi veriyor koşu. Fotoda bitiyor. dört numaralı Transition mı? bir numaralı Galactica mı kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün cehennem koridoru parkur oynadık. Gördüğünüz gibi hiç iyi değilim. Siz en iyisi abone olun, like atın, sonra videoya geçin. Hadi bakalım bu parkurda oynayalım arkadaşlar. Neymiş, çok zormuş oğlum, bizim için zor diye bir şey yok lan. Şuralarda yanıyorsunuz siz daha. Şunlar basit yerler.
Wow.
Çaktırmayın ha, hehe. Oğlum ben buradan yanacağım mı yine ya? Arkadaşlar günün sorusu, Roblox'un en zor parkur oyunu hangisi? Yorumlara yazın, belki oynayabilirim. Oğlum burası da kolay gibi gözüküyor ama aralarda falan zor yerler de var gibi. Dur bakayım, şuralar basit yerler ya, buralarda geçeriz, burada sıkıntı yok. Oğlum sen neye bastın da öldün la? Oğlum şu çubuklar atlama olayını da hiç sevmiyorum. Anam öldüm mü la ben? Yaşıyorum oğlum, ayaktayım hala. Ulan dedim herhalde oyunun bugunu bulduk da vallahi herhalde bugunu bulduk. <laughs> Bulamamışız arkadaşlar, şaka yapıyorum. Durun bak. Lan neremdeydi? Oğlum sadece kolumdaydı lan. Oğlum oyuna kolay dedikçe zor dedikçe iyicene zorlaştı la bu oyun. Dur bari yavaş yavaş gideyim. Çekilin oğlum, çok kalabalık yapmayın, durun durun. Ayna gibi karşıda kendimi görüyorum devamlı. Ha. Neyse en azından şuralar basit ya. Ama yine çubuklara geliyoruz. En sevmediğim yer. Evet burada şöyle biraz baka baka geçmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü önümü görmeden atladığım zaman düşüyorum ya. Oğlum siz burayı nasıl geçiyorsunuz lan? Ben vallahi böyle kopya çekiyorum. Önden bakıyorum öyle atlıyorum. Bazen çünkü uzun oluyor kısa oluyor belli olmuyor buralar. Aha bak mesela bu uzunmuş. Oğlum sen nereye kadar gittin lan? Adam almış başını gitmiş vallahi, helal olsun. Heh, uzun zamandır da oynamıyorduk baba halayını, gel. Daha yolumuz çok uzun, gel oynarız.
Lan neredeydim ben? Ha süre bitmiş lan, ne güzel gidiyorduk biz ya, tüh. Dur lan yenisine çok hızlı başladınız. Dur oğlum lan oğlum. Dur, nereye çıkıyorsunuz, üstüme çıkmayın. Oğlum böyle kalabalıkta oynayınca da görmüyorum hiçbir şey, dur. Şu topa da atladık. Şuradan şöyle çıkalım. Oğlum çok kalabalık olduğu zaman göremiyorum lan önümü, durun lan. Hop. Eee buranın parkuru güzelmiş ama bakalım ne olacak ilerlerde. Anam lan görmedim. Oo bacağını böyle açabilen var mı? <laughs> Hadi oğlum Babi. Hadi Babi. Oğlum bu sefer yapabilirsin hadi. Bu sefer daha dikkatli gitmemiz lazım.
Só mexe o bumbum.
Oğlum dikkatli gitmemiz lazım dedim değil mi? Hepiniz düştünüz lan. <laughs> Tamam nasıl gidiyorsanız gidin. Ben dikkatli deyince hepiniz ölüyorsunuz lan. Bak lan yine düştü aşağıya. Bu sefer gitmem lazım. Oğlum bak bunlar da gelmiş burada dans ediyor. Oğlum çekilin lan. Doğa dolu yolumuz var ya, gelmişsiniz burada dans ediyorsunuz. Şuna bak, daha ikinci yere geçemedik. Şuralara hızlı. Allah! Az kala gidiyordum ya. Dur bakayım, dur dur. Bekleyin beni. Şuradan aşağı atlayacağız. Hop! Oğlum nasıl kaldım lan? Kafam arkada kaldı, kollarım yanda. Neyse devam ki. Bu sefer geçeceğiz. Hadi gençler, ölmek yok. Allah! Lan kardeşim lütfen bir şey yapma kardeşim. Arkadaşlar yaptığınız çok ayıp. Gerçekten çok ayıp ya. Ben sizin baba abinizim. Hiç oldu mu böyle şey? Dur bakayım şuralardan da atlayalım. Bu parkur biraz daha zora benziyor. Ben tabi bundan önce bayağı bir yandım. <laughs> Hop şöyle şuradan geçelim. Artık alıştık biraz. Şöyle köşeden geçtim mi gidiyorsunuz arkadaşlar bunda. Çok güzel. Oğlum durun, karıştırmayın ortalığı. Karıştırmayın ortalığı. Çekilin bana da yer. Allah düşeceğim lan. Bak ya. Lan. Oğlum niye böyle zor şeyler yapıyorsunuz ya? Hah önden gidersen öyle olur. Lan dur, dans etme oğlum orada. Sıkıntılı yer bura. Şuraya da atlayalım. Ana duvardan. Lan shift lock açık mıydı? Lan değilmiş açık. Allah'ım. Hehe shift lock açtım geldim.
Şuradan şöyle. Lan. Vallahi geçtik. Şiflokla çok kolay diyecektim. <laughs> Atlayamadım. Burayı da atlayamadım. Arkadaş çıldıracağım ya. Bari şu parkuru düzgün geçelim. Hop şuradan atladım. Lan oğlum donuyor mu, ne oluyor lan bu? Zıplayarak mı geçmek lazım? Neyse dur şimdilik şöyle bir geçelim bakalım. He, düz gidince donuyor. Neyse buraya kadar geldik bari böyle gidelim. Hop. Çekil bakayım, çekil. La, lan oğlum, Allah'ım elim takıldı. Vallahi çok sinirlendim arkadaşlar. Bu sefer hızlı hızlı geçmeye çalışacağım bakalım. Yeter ya, bu ne ya? Oğlum nasıl parkur yapmışlar, gıcık mısınız desiniz ya. La bak bir de bir dans edenler var ya Allah'ım. Şöyle zıplayınca bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şöyle zıplaya zıplaya geçebilirsiniz. Dur lan, en kolay yer şurada, bari yanmayalım ya. Heh süper. Çekil. Lan oğlum beni durdurdun, ben şimdi yetişemem oraya. Anam lan. Az kala düşüyordum. Allah'ım hadi ne olur ne olur ne olur Allah. Ana tehlikeli, hemen kırmızı koymuşlar buraya, dur. Oğlum acaba Allah. Zıplarken ayağım takıldı ya. İlla beni pro moduna sokacaksınız ya. Çekilin lan, çekilin. Yetti artık. Neymiş, çok zor parkurmuş. Artık var ya pro modundayım oğlum. Şu saatten sonra kimse durduramaz beni. Hop. Şuralara en hızlı şekilde geçmem lazım. Anam. Vallahi sıyırdım. Hadi Allah'ım ne olur ne olur ne olur buraları geçmem lazım. Ya öyle hızlı gidersen düşersin. Aman babi pro modunda. Ya Allah. Şuraya da atlayalım. Hadi lan şuraya da geçeyim lan. En öndeyim. Hadi ne olur ne olur. İki dakika kaldı. Allah. Vallahi zıpladım. Aha. Allah, yeşile basmamam lazımdı. Aha yeni parkur. Buradan var ya ilk önce şöyle bir dur bakayım. Şu anda iyicene elim alıştı vallahi. Bakalım bundan nereye kadar gidebileceğim. Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar çekilir misiniz? Oğlum çekilmiyorsunuz ki ya. Oğlum bu da ters gidiyor ya. Uf. Hop. Hop. Vallahi güzel gidiyor. Süper.
Oğlum. Lan. Lan. Aha. Şu anda en önde gidiyorum. Oğlum bu gelmiş burada beni bekliyor ya. Tamam tamam siz önden gidin hadi. Nasıl olsa yanarsınız şimdi. Bu sefer dikkatli gidiyorum arkadaşlar bitirmek için. Aha biri gitti. Burası da zormuş ya. Burayı nasıl bitireceğiz? Hop. Allah'ım. Vallahi ucunda. Oh. Aşağı mı ineceğim? Dur bakayım. Herhalde aşağı ineceğim. Hop. Oğlum. Lan ne olur ne olur buradan ölmemem lazım burada. Vallahi süper gidiyorum. Dikkat edeceğim. Dikkat, yeşillere basmamak lazım. Şuradan zıplayayım ben, ne olur ne olmaz. Heh. Anam şu anda en önde gidiyorum. Parkuru bitirebileceğim mi acaba? Dikkat, basma oralara. Oh. Hadi oğlum, hadi oğlum. Nazar değmesin. Çok güzel gidiyor. Nazar değmesin. Ana bura ne lan? Dur bakayım şuradan. Anam! Lan kaydı ya lan, sabun gibiymiş o. Oğlum ne hile açması lan. Hile açsam burada yanar mıyım ben? Oğlum bu parkur hoşuma gitti. Bu parkuru bitirme ihtimalim var bakalım. Tabi şimdi bayağı hızlandık arkadaşlar. Çünkü çok deneme yaptım. Çok yan. Allah. Çok mu hızlı gittik acaba? Anam uçtu lan. İkisi de uçtu. <laughs> Dur bakayım oğlum dur. Burayı bitirmemiz lazım. Arkadaşlar sizin için o kadar uğraşıyorum ya. Bir like atın ya şura. Vallahi üzülüyorum bazen like gelmediği zaman. Burası kaygan mı ne ya? Dur bakalım, yine tehlikeli bir yere geldik. Buradan şöyle yan yan atlıyorum ben vallahi. Oh. Yine sıyırdık. He, şuradan da girelim aşağıya. Biliyoruz artık, burayı görmüştük daha önce. Hadi bakalım. Lan Allah! Yandığım yere bak. Hemen özel güç kullanıp geri buraya geldim. Hop oğlum babiyim lan ben. Var özel güçlerim ha. Şuradan atlayalım. Bak az önce burada yanmıştım. Dikkat edelim. Hop. Aha çıktık. Dur bakalım yeşil. Şuraya da atlayalım. Anam kötü kaydım ha. Hadi oğlum, hadi bitir oğlum. Hadi babi.
Hop şuralarda geçtik miydi? Anam yine geldik sabunlu yere. Bura kaymıyor. Lan oğlum kayıyor orası, atlasana. Hücum yeni parkur. Hey bak ilk oynadığımız yere benziyor bura. Anam burasını aynı yapmışlar. Aynı parkur mu la yoksa? Yok la değildir, değişmiştir herhalde. Bakalım bir. Eğer aynı parkursa çıkacağım. Ama siz izliyorsanız bilin ki değişmiş parkur. Evet. Göründüğü gibi değişmiş. Hop. Görüyorsunuz değil mi? Elimiz nasıl alışmış. Hiç yanmadan gidiyoruz. Hop. Şuraya da atlayalım. Bakalım burada ne var. Bazen tuzaklar oluyor. Onlar aşağı doğru bakıyorum var mı yok mu diye. Süper. Şuraya da geçelim. Biliyorsunuz buradan böyle zıplaya zıplaya gidiyorduk arkadaşlar. Bu da niyeyse böyle zıplamadığın zaman donuyor ya. Çok ilginç. Hop. Şuraya da geçelim. Allah, kutucuklar var orada. Oğlum kaynatmayın kaynatmayın şu kutucukları, geçin hadi. Ulan küçücük yapmışlar bunlar da. Oğlum hadi bu parkurda da yanarsam vallahi daha oynamayacağım bak. Az kala gidiyorduk, onun için biraz daha dikkatli. Hop. Burası da tamam. Süper gidiyoruz şu anda. Oğlum ne lan, lazerler var lan, Matrix mi lan ora? Hop. Allah şöyle yan yan. Anam. Vallahi sıyırdı. E buradan atlayacağız. Oğlum neler yapmışsınız siz buraya ya. Buradan mı zıplamamız lazım? Evet. Abi ne olur yanmayayım ya. Oğlum buradan nereden zıplayacaksın? Anam anam oraya bakacağım diye öldüm ya. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Siz de bizimle beraber bu tarz oyunlar oynamak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.